Fransız çimento devi Lafarge, Suriye'nin kuzeyinde terör örgütlerine finansman desteği sağladı. DAEŞ ve P K K'ya yardım ve yataklık yaptı. Teröristlerin kullandığı onlarca tünelin temelini attı, terör örgütüne ait sözde karargahların inşasına büyük katkı verdi. P K K'nın kontrolüne geçen Suriye'nin kuzeyindeki tesis Türk SİHA'ları tarafından yerle bir edildi.
Suriye'nin kuzeyinde bir tesis, Fransız çimento devi Lafarge'a ait. Önce terör örgütü DAEŞ'in, sonra koalisyon güçlerinin kontrolündeydi. Koalisyon güçlerinin bölgeden çekilmesinden sonra kontrol terör örgütü P K K Y P G'ye geçti. Türk SİHA'ları Ayn el Arab'daki Lafarge tesisini işte böyle bombaladı. Fransız Lafarge firması Suriye'nin kuzeyindeki terör örgütleriyle girdikleri kirli ilişkileriyle biliniyor. Firma iki bin on yılında Türkiye sınırına yakın Celabiye kentinde altı yüz seksen milyon dolarlık yatırımla çimento fabrikası kurdu. iki bin on birde başlayan iç savaşın ardından Suriye'deki faaliyetlerini durdurmadı. Bölgedeki terörist grupları finanse ettiler. DAEŞ'le yapılan anlaşma sayesinde şirket o tarihe kadar yetmiş milyon dolarlık satış yaptı. Terör tünellerinin yapılmasında DAEŞ ve P K K'ya çimento desteği sağladılar.
Lafarge denilen Fransız çimento devinin Suriye'nin kuzeyinde terör örgütlerine nasıl destek verdiğini, nasıl yardımcı olduğunu, onlara tüneller açmak suretiyle oralarda nasıl mikserlerle betonlar döktürdüğünü anlattığımda bunu Fransızlar anlamıyordu.
Lafarge, Barış Pınarı Harekatı'na kadar P K K Y P G ile doğrudan tahkimat amaçlı işbirliği yaptı. Lafarge, terör örgütünün askeri kapasitesini arttırmaya yönelik çalışan bir sivil ortağa dönüştü. Fransız şirketi onlarca tünelin temelini attı. Terör örgütüne ait sözde karargahların inşasına büyük katkı sağladı. Türkiye, firmanın teröre verdiği desteği her fırsatta dile getirdi.
Sayın Macron'a da ben bunları anlattım. Ama buyurun bak, şimdi Fransa parlamentosunda Macron'a Lafarge'ın hesabını sordular. Lafarge teröre destek veren en önemli kurumlardan bir tanesi olarak artık her şeyle açığa çıktı.
Firma iki bin yirmi ikide Amerika Birleşik Devletleri'nde görülen davada yargılandı. DAEŞ ve diğer örgütlere yardım ettiği suçlamasını kabul etti. yedi yüz yetmiş yedi milyon dolar cezaya çarptırıldı. Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyine başlattığı harekatlar sırasında teröristlerden arındırılan bölgelerdeki terör tünelleri ortaya çıktı. Beton tüneller örümcek ağı gibi terör inlerinin altını kaplıyor. Dev tünellerde kamyonlar rahatlıkla hareket edebiliyor.
Amerika Birleşik Devletleri ve Fransız askerleri tesisin bir bölümüne iki bin on beş başlarında yerleşti. dokuz Ekim iki bin on dokuzda Suriye'de terör örgütlerine karşı başlatılan Barış Pınarı Harekatı öncesinde yaklaşık dört buçuk yıl boyunca buranın bir kısmını üs olarak kullandı. Onların çekilmesiyle tesis P K K'nın eline geçti. İşte Suriye'nin kuzeyinde Ayn el Arab'daki Lafarge tesisi SİHA ile vuruldu. Altından da yine terör tünelleri çıktı.